Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 188. ayet. Estaizu billah. Ve la te'kulu emvalekum beynekum bil batil. Mallarınızı kendi aranızda batıl ile yemeyiniz. Batıl ne demek arkadaşlar? Boş yere. Nasıl oluyor? Hırsızlık yapıyor, hiç üzerinde emeği yok. Hak ne demekti? Hak gerçek, elle tutulur, gözle görülür. Böyle hak, o hak olmuş oluyor. Gerçekle onun hak söz dediği zaman gerçeği ortada yani doğru söz. Ama batıl dedi mi? Batıl mesela müşriklerin putları batıl. Neden batıl? Aslı yok. Ölecekler, hiç ne bileyim onların yardımlarına gelmeyecekler. Batıl çünkü boş. Şimdi hem hayal ama öbürküsü göründü, elle tutulur, gözle görülür, gerçek. Şimdi bu hak batıl meselesi böyle lügat itibariyle. Bu şey itibariyle mesela sözü hak, mesela bu malı hak etmek nasıl oluyor? Malı hak etmek, sen akşama kadar adamın tarlasında çalışmışsın. Çalıştığın zaman daha önceden sözleşme yapmışsın ama ben akşama kadar tarlada çalışırsan sana 100 lira vereceğim demiştin. Sen o 100 lirayı ne yapmış oldun? Hak etmiş oldun. Bak hak iki taraflı yani. Yani parayı hak etmek için, bir malı hak etmek için karşılıklı olması lazım. Yani helal dün girdi söyledik ya, helal mal ne demekti? İzin verilen, girmesine izin verilen. O bahçe sahibi sana izin verecek, orada çalışırsın, bir de sözleşme yapacaksın, şu kadar para alacağım diye. Bu hak etmiş oluyorsun. Yani böyle afaki bir şey değil, hak batıl. İki adam dövüşüyor. Dövüşürken birisi birinin mesela diyelim ki kulağını kesiyor. O bunu hak etti mi, hak etmedi mi? Adam adama küfretti misal. Küfreden adam o kulağını kulak kesilmeye hak etmiş midir? Veyahut da dilini kesmeye hak etmiş midir? Bunlar yani şeyler. Yani hak etmemiş. Neden? Hak dediğin şey aşağıda gelecek. Ve la ta'tedu diyor. Yani sana ne kadar kötülük yaptıysa o kadar kötülük yaparsın. Yani sana küfrettiyse sen de ona küfredersin. Yani dolayısıyla senin elini kestiyse senin onun elini kesmeye hakkın var. Gözünü çıkarmaya hakkın yok. Yani hak gözle görülür, bilmem dille tutulur bir şeydir yani. Ya adam böyle şey yapıyor. Mesela bak ne diyor o? Ve gatilu fi sebilillahillezine yukatilunekum. Sizinle savaşanlarla savaşın diyor. Ve la ta'tedu ve haddi aşmayın.
Yani bu oradan başlıyor. Hak, hukuk buradan başlıyor arkadaşlar. Adam hırsız. Alıp götürüyor. Üzerinde bir şey var mı? Yani hakkı var mı? Yok. Yani bunun gibi hak, batıl. Faiz mesela batıldır. Neden? Ya sen çünkü adam para kazanıyor. Gitmiş adam mal taşımış, oradan almış, buraya koymuş, bilmem ne yapmış, para kazanmış. Sen sermayesi benim de ver bunun paranın yarısını bana diyorsun. Hiçbir şeyin yok, dahilin yok. Herhangi bir müdahalen yok, hiç çalışman yok. Sen karşılıksız para kazanıyorsun. Yani ama adam da istiyor. Adam benden gidip ben adamı zorla faize para vermiyorum. O gelip benden para istiyor diyor. Tamam da o adamı sen enayiliğinden, gerizekalılığından, akılsızlığından böyle bir istifade ediyorsun. Yok böyle bir şey faiz. Onun için faiz yok yani. Adam eğer ki sen paranı çalıştırıp para kazanmak istiyorsan onu memur olarak tutarsın. Sen al bu parayı çalıştır. Yani şirketin mudarebe dediğimiz şey. Sen bunun karşılığında kar zarar ortak. Ve sen benim memurumsun. Memurum olarak ben sana 100 lira para veriyorum. Misal çalıştığına karşılık. Tarladaki işi gibi. Burada herhangi bir şey yok. Mudarebe. Ama faizde ne var? Faizde hiç ya yaptığı yerden boş yere hiç emek sarf etmeksizin. Genel kural bu. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batıl. Batıl ile karşılığında herhangi bir işlem yapmaksızın boş yere adamın malını yemeyin. Yani mal yemek mesela arkadaşlar bir ayet var Nur suresinde. Amcalarınızın, teyzelerinizin, halalarınızın, arkadaşlarınızın evinden yemek yiyebilirsin diyor. Çok geniş bir daire var. Ama ne? Onlar müsaade edecekler. Müsaade etmiyorlarsa o zaman haram oluyor. Yani sen benim tarladan sen meyvelerinden toplayıp yiyebilirsin. Dedi söyle o zaman helal girmek. Tamam mı arkadaşlar? Batıl da böyle bir şey. Yani batıl da bilmen kimse yok. O günkü Arap toplumunda herkes bu sözü gayet rahat anlıyordu. Ama sonradan geri bu işler ne oldu arkadaşlar? Bakınız tefsir araya girdi. Ne diyor tefsirde? Ey yani la yekul ba'dukum mâle ba'din, birbirinizin malını bir diğeriniz yemesin bil batılı, batılla, yani bil vechillezi lem yubihullahu Hullahü. Allah'ın mübah kılmadığı bir şekilde onu yemesin. Allah mübah kıldığını nereden bileceğim ben? Mübah, Allah'ın mübah. Allah'ın haram kıldığı. Hocalar bir şeyler söylüyor. O hocanın dediğini bu hoca söylemiyor. O hocanın faiz dediğine bu hoca faiz demiyor. Bu arkadaşlar işi ne yapıyor? Allah'ın mübah kıldığı şey. Allah mübah kılmıyor, hocalar mübah kılıyor. وَلَمْ يَشْرَعْهُ onu şeriat kanun olarak koymadığı şeyleri yemeyin diyor. Arkadaşlar bunlar yuvarlak ifadeler. Nesefi merhum tabii ki bunları söylüyor müfessir olarak. Bu yuvarlak ifadeleri söylüyor. Ama meselenin özüne inmek lazım. Bugünkü Müslümanlar olarak meselenin özü nedir? Emek sarf etmediğin yemeği başkasının şeysini onun izni olmadan yeme demek bu. Batıl. Aldatıyorsun. Batılla batıl kandırıyorsun adamı. Mesela gabini fahiş. Gabini fahiş kandırıyorsun. Nasıl? Her tarafta diyelim ki şu gözlüğü adam 100 liraya satıyor. Sen o çok güzel diyorsun, bu gözlük şimşir tarağında yapılmıştır, bir şeyler dangır dungur bir şeyler söylüyorsun. Ve 100 liralık malı 200 liraya satıyorsun, 300 liraya satıyorsun. Ne oldu bu? Batıl. Ama raiç fiyat. Şimdi o helal. O başka yerde gelecek zaten. Evet, bunu böyle batıl kelimesinin üzerinde duralım arkadaşlar. Faizin falan batıl olduğunu da bu şekliyle anlayalım. Yani ayetleri anlarken neye göre yapalım kendimizi? O zamanki Araplar sıradan Arap, cahil, yani o günkü sosyal topluma girip sosyolojik olarak meseleye bakalım yani. O zaman bu ayetler bize konuşur. Bülbül gibi öter. Ama böyle şey yaptığımız zaman bunları genel kurallar, Allah'ın mübah kıldığı şeyler, kılmadığı falan, bir şeriat koyduğu falan şeyler, bunlar yuvarlak ifadelerdir. Tabii hocalarımızın, Nesefi merhumu falan başımızın üzerinde yeri var, ayrı konu. Devam edelim. Ve tudlu biha ilel hukkam. Onları hakimlerinize sarkıtmayın. Mesela bir kuyuyu, bir kovayı, bir su kovasını kuyuya sarkıtmak, tüdlü. Onu hakimlere sarkıtmayın. Ne demekmiş bu? Ve la tüdlü. Burada ve tüdlü'dekisi la'yı söylemeyebiliyor arkadaşlar. Tüdlü niçin meczum oldu? Çünkü la te'külü'deki şu la te'külüye matuf. O zaman şu la'mı söylemeye gerek olmuyor. Olmayabiliyor. Deseydi derdi yani. Ve la te'külü ve la tudlu de diyebilirdi.
Ve la tudlu biha, onu sarkıtmayın. Fehuve meczumun, bu meczumdur. Dâhilun fi hukmin nehyi, nehi yani emirin zıttı olan nehi hükmüne dahildir. Yani sarkıtmayın, sarkıtmayın diyeceksin. Yani la tulgu emreha, peki o mallarınızın işini atmayın. Nereye? Vel hükûmete fîhâ, onlara hükmetme işini ilel hukkâmi, hakimlere atmayın. Ne demek istiyor? Yani durduk yerde ya diyor filanca adam benim paramı çaldı, benim malımı çalmış, bisikletimi çalmış. Peki hakime gidiyor. Hakime, mahkemeye veriyorsun adamı. Yok yere. Nahak yere. Ondan sonra böyle yapmayın diyor. O da hakim de sana diyor doğru söylüyor. Ya yanlış söylüyor. O zaman <coughs> boş yere adamı yiyorsun. Böyle yapmayın diyor. Yani boşu boşuna mahkemeye vermeyin. Hasımlaşmayın. O manayı anlıyor burada. Rüşvet meselesi aşağıda geliyor arkadaşlar. O da ikinci veciymiş. Rüşvet vermeyin hakimlere demek manasına da geliyor. Bu ikinci veciymiş o. Burada önce mahkemeye vermeyin demek istiyor burada diyor. Litekülü, yemek için, o malları yemek için, bittehakümi, hakimleşmek, mahkemeye vermek suretiyle, ferigan taifeten, bir kısım malı, min emvalin nasi, insanların mallarından bir kısmını bil ismi, günahla yemek için onları mahkemeye vermeyin. Mahkemeye iletmeyin diyor. Bil ismi, günahla. Yani şimdi bil ismi günahla. Şurada bil batıl arkadaşlar, batılla günah manası vermedi. Bil isim günah. Nasıl günah dediğimiz zaman ne gelecek arkadaşlara? Günah dediğim zaman Peygamberimiz nasıl anlatıyor arkadaşlar? El ismü ma hake fi sadrike en yattali'a aleyhin nas. Senin içinde insanlar bilirse bunu, insanlar bana kızar. İçinde bir şey olur diye düşündüğün her şey günahtır. Bir isim manası budur. Peki sen yalancı şahitlik yapmışsın. Bir şehadeti zur. Yalancı şahitlik yaptın. İnsanlar yalancı şahitlik yapsa ne yapar sana, kızmaz mı? Kızar. Bu öyleyse bu isimdir, günahtır. Günah.
Arkadaşlar yalancı şahitlik günümüzde bak çok önemli bir durum var. Şimdi yani siyaseten bazı şeylerde işte yalancı şahitlik yapılıyor. Yani sen yalancı şahitlik birkaç türlü var yani. Bir mahkemede gidiyorsun. Bu mal senin olmadığı halde, şu adamın olmadığı halde sen bu mal o adamındır diyorsun. Bu yalancı şahitlik. Ama bir de şehadet dediğimiz şey mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yani Allah'ın birliğine şahidim diyorsun. Herkese ilan ediyorsun. Ben bunu böyle görüyorum. Bu da bir şahitlik. Peki hakikati söylemek, doğruyu söylemek, şu mesela kendi bildiğin kadar diyorsun ki AK Parti mesela haklı, yaptığı işlerde haklı, doğru. O haklıysa onun haklı olduğunu söyleyeceksin. Yani çekinmeyeceksin. Ben efendim diyelim ki İyi Partiliyim, İyi Partiliyken benim partime zarar gelir diye adam AK Parti bu işte doğru yapıyor demiyorsun. Yani en büyük Allahü Teala bugünkü Müslümanları hesaba çeken şeylerden bir tanesi bu. Siyaseten parti için kendi partisi ne yaparsa haklı, öbür parti ne yaparsa haksız. Buna şehadetü zurdur. Yani ne diyor? Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler siz şahitliği ayakta tutun diyor. Mesela neyse o başka bir ayet. Yani şahitlik, şahitlik, bil gıstı. Bu. Şimdi o konu şahitlik böyle. Şehadetü zur. Yani doğruyu ahirette söylemeyeceksin arkadaş. Doğruyu ahirete bıraktın mı o zaman günah sana doğru. O yalancı şahitlik oluyor. Ama böyle partili arkadaşlarımıza bunu dikkatle bu konuda iş yapsınlar, ileri gitmesinler. Yani partiyi müdafaa edeceğim diye yanlışa düşmesinler. Bak şehadet-ü zur bu konuyu da hatırlatalım. Ev bil eymanil kâzibe. Bırak yalan şahitliği, yalancı yemin yapıyor adam. Yalan yere yemin. Ev bis sulhi veyahut da tamam tamam diyor. Bu diyor bir kısmı benim, bu paranın hepsi benim değil ama bir kısmı benim falan. Sulh oluyor. Ma'al ilmi bi ennel mukda lehu zalim. Efendim kendisine kadılık verilen kişinin, yani hükmüne müracaat edilen kişinin zalim olduğunu bile bile efendim ben falan şu adamın sulhüne, şu adamın kadılığına razıyım, hükmüne razıyım falan diyor.
Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem lil hasmeyn. İki hasma, mahkemeye gelmiş olan iki peygamberimizin hükmüne müracaat eden, onun mahkemesine müracaat eden iki kişiye demiş ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnnemâ ene beşerun. Ben ancak bir beşerim, insanım. Ve entüm tehtasimûne ileyye. Siz de gelip bana, beni hakim tutuyorsunuz, bana beni hasımlaşıp bana gelip hasımlaşıyorsunuz. Ve lealle ba'dakum, umulur ki bazınız elhanu bi hüccetihi min ba'din. Kendi delilini diğerinden daha bir şekilde, daha üstün bir şekilde haksız yere haklıymış gibi görünebilir. Elhan. Lahni celil, lahni hafi, haksız demek. Elhan ama böyle bir şeyler, tunturaklı hata. Tunturaklı hata. Biriniz hüccetini diğerinden daha anlaşılır bir şekilde söyleyebilir. İnne minel beyani lesihra diyor Peygamberimiz. Adam öyle konuşuyor ki sen onu sihir gibi senin lafına takılıyor, arkandan gidiyor. Ne dersen yapıyor. Öyle belagat. Dilde arkadaşlar böyle bir özellik var. Şimdi bu özelliği alarak bu mesela bu Velid bin Mughire var. En büyük kafir. O Kur'an demiş çok güzel ama bunda sihir var. Sihir dediği böyle bir sihir yani. Yani kendisini cezbeden tunturaklı bir sihir. Ama haksız. Böyle demiş adam. Millet de doğru söylüyor deyip onun arkasından gitmiş maalesef. Mekkeli müşrikler. Şimdi böyle biriniz diğerinden daha güzel bir şekilde kendi iddiasını dillendirebilir. فَأَقْضِي lehu, ben de onun lehinde kadılık yaparım, hükmederim. Ala nahvi ma esma'u minhu, ondan işittiğim şeylere bakarak ben onun lehinde hükmedebilirim. Femen gadaytu lehu bi şeyin, kimin için bir şeye hükmedersem, min hakkı ahihi, kardeşinin hakkından, ona kardeşinin hakkı olduğu halde, bildiği halde ondan bir şeye hükmedersem, felâ ye'huzenne minhu şey'e. Sakın ondan bir şey almasın. Biliyorsun mesela karşı tarafın olduğunu.
Fe innemâ akdî lehu, şüphesiz ki benim hükmettiğim şey, kendisine hükmettiğim şey kıt'atun minnâr, cehennemden bir parçadır. Deyince bakınız ne olmuş arkadaşlar. Febekeye, o iki sahabi başlamışlar ağlamaya. Şimdi sahabiler böyle arkadaşlar. Febekeye, ikisi beraber ağladılar. Ve kâle kullu vâhidin vâhidin minhumâ, onlardan her biri dedi ki hakki li sahibi, benim hakkım arkadaşıma aittir. Böyle yani insan tam olarak mesela ben dün akşama kadar çalıştım, başkaları 150 lira verirken bana 100 lira verdi. Sen başta konuşmuşsun. O da bana 150 lira verecek. Şimdi bir rayiç diye bir şey var. O zaman tamam demiş. Öbürküsü ben istemiyorum. Öbürküsü de al 150 lira diyor. Mesela ne konuda anlaştıklarını bilmiyoruz. Biz misal olarak söylüyoruz. Ama sahabilerin burada güzel ahlakı meydana çıkmış oldu. Ve kıyle denildi ki ikinci veci arkadaşlar, rüşvet konusu burada geliyor. Ve tudlu biha, onu ve tulgu ba'daha, o mallarınızın, kendi paranızın bir kısmını ile hukkâmis su'i, kötü hakimlere vermeyin. Nasıl? Ala veçhir rüşveti, rüşvet veçi üzere. Gidiyorsun, adam rüşveti veriyorsun hakime, ondan sonra o hakimle gidip bir konuda diyorsun ki adam dövmüşsün. Dövdükten sonra o adam da seni dövecek. Misal, hakkı dövmek hakkı. Sen rüşvet veriyorsun, öbürküsü sen hak etmişsin bunu diyor. Falan falan. Veyahut da yeme, yani hırsızlık falan konuları da böyle arkadaşlar. Şimdi biz o şeyi bir tarafa bırakalım. Demek rüşvet. Biliyoruz, bildiğimiz rüşvet bu. Yukarı denir ki edla delvehu, işte Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında kovasını sarkıttı kuyuya. Ey yani elgahu fil bi'ri, onu kuyuya attı. Niçin? Lil istiskai, su çekmek için. Ve entum ta'lemun, siz bilirsiniz, bile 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 bu işi yapmayın diyor. Ne? Anneküm alel batili, sizin batıl üzere olduğunuzu bilesiniz diye. Arkadaşlar hak batıl konusu var ya, ve tevasav bil hak, vel asrideki ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabri ve tevasav bil hak. Şimdi Hakkı herkesin içinde şu emaneti kübra dediğimiz Cenab-ı dağların ve göklerin, yerlerin yüklenmesinden çekindiği emaneti kübra bize verilmiş her bir insana. Her bir insan öyle bir o vicdan aynasına baktığı zaman o herkes hakkı görür. Cenab-ı Hak nereden razı olacağını, kimin neden, herkes bunun farkında. Yani sen o vicdan aynana bakıp o hakkı gördün mü? Ama gördün ama bile bile herkes benim malımı böyle elimden aldı. Ben de herkesin malını elinden alacağım. Batıl, yalanla, dolanla, bilmem nelerle diyor adam. Dediği zaman gidiyor cehennem, iblisle beraber cehenneme. Onun için ve entüm te'lemun diyor. Bak, bile bile yapı insanoğlu bunu. Enneküm alel batıl. Yani. Vartikâbul masiyeti ma'al ilmi, bile bile masiyeti yani suçu, isyanı irtikap etmek, suç işlemek, ma'al ilmi bi kubhiha, çirkinliğini bile bile ekbehu daha çirkindir. Bilmeden bir çirkinlik yaptın. Ama bile bile yapıyorsan bunu hem hocasın hem de şey yapıyorsun. Namaz kılmıyorsun gibi. Bu daha çirkin. Ve sahibuhu, onun sahibi bittevbihi azarlanmaya ve cezalandırılmaya ehakku daha layıktır. Allahü Teala bizlere hakkı hak olarak bilip ittiba eden, batıl da batıl olarak bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin.